Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Ee, yeni videomuzda konumuz e, beş ve on yıllık uzun vize, e, vize konuları. Bunu işleyeceğim ama gelen e, sorular ve mesajlar için e, biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle teşekkür ediyorum ilgilenen, destek veren tüm arkadaşlara. Tekrar hatırlatayım. Lütfen e, videolarımı izlerken abone olun, e, bildirim zilini açın. Lütfen mesaj yazın, soru sorun. Ben de elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışayım. <clears throat> Değerli arkadaşlar, çok güzel e, mesajlar alıyorum. E, e, teşekkürler alıyorum. Ben de hepinize teşekkür ederim. Ee, özellikle bir arkadaşımız e, e, buradaki işle ilgili, yani çalışmayla ilgili, evet Tayland'da iş olayları e, olmadığı yok e, diyor. Ya da şöyle söyleyeyim, Tayland'a gelerek iş bulmak konusunun olmayacağını anlamış. Ben zaten videolarımda e, net olarak açıklamaya çalışıyorum ki Tayland'a gelerek iş bulabilme şansınız sıfır denecek kadar yok. Ancak bir tanıdığınız, bir bildiğiniz, yani bir iş adamı varsa ona bir şey diyemem ama onun dışında gerçekten çok zor. Ee, özellikle <clears throat> bugünlerde Türkiye'den Tayland'a gelen çok insan var. Ee, geçen gün öğrendiğim kadarıyla iki yüz iki binin üstünde e, insan gelmiş Türkiye'den Tayland'a. Tabii çoğu da işle ilgili, çalışmayla ilgili buraya gelmişler ama maalesef Tayland'da böyle bir e, iş olanağı yok. Türkiye'de her geçen gün olaylar kötüye gidiyor, Türkiye kötüye gidiyor. Görüyorum, izliyorum ben de ve üzülerek e, söyleyeyim, insanların çoğu kaçıyor. Özellikle bir e, haber dinlemiştim. E, belli üniversite, e, liselerde, pardon, üniversite değil, liselerde mezun olan gençler ki o liseler sınavla öğrenci alıyorlar, Galatasaray Lisesi gibi. E, orada mezun olan lise öğrencilerinin yüzde doksan yedisi yurt dışına gidiyor. Üniversite sınavlarına bile girmeden gidiyormuş. Bu çok üzücü bir şey. E, Türkiye'nin geleceği açısından maalesef e, çok kötü bir şey. Büyük bir e, beyin göçü var. Büyük bir insan göçü var. Üzülerek izliyorum. Zaten e, binlerce doktorumuz yurt dışına gitti. Türkiye'de sağlık e, tamamen çöktü. Türkiye'de ekonomi çöktü. <clears throat> Tabii ki çöker. E, Tayland bu konuda e, iyi yönetiliyor tahmin ediyorum. Pandemi döneminde bile Bütün kapıları kapatmasına rağmen Tayland çok güzel bir şekilde kendini idare edebildi. Turizm gelirleri yerine ihracatı artırdı, hatta yüzde altmış iki artırarak kendisini ayakta tutmayı becerdi. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir şey yok. Aslında söyleyecek çok şey var, söyleyebileceğim çok şey var, bildiğim çok şey var ama siyaseti ya da Türkiye'nin ekonomisi üzerindeki e, baskıları, e, yönetici ya da iktidarın e, yaptıklarını anlatmak gerçekten beni sıkıntıya sokuyor, üzüyor. E, konuşmak da sıkıntıya sokuyor. <clears throat> Ama buraya gelen insanların e, iş bulma şanslarının olmadığını bir daha belirterek e, kendilerine videonun sonuna doğru Tayland'da yeni iş ya da yeni güncellenmiş iş bulma e, siteleri, online sitelerini e, anlatacağım, bilgi vereceğim. Onları, onu bekleyin lütfen. <clears throat> Çünkü e, Türkiye'den buraya gelmeden e, iş bulabilirseniz şansınız daha yüksek. E, en azından garanti etmiş olursunuz. Ama burada iş bulabilme şansınız gerçekten gerçekten çok zor. E, ya gel bulursun diyenlere pek inanmayın. E, daha önceden Tayland'ı ziyaret eden bir arkadaşımız vardı. Geçen gün, pazar günü daha doğrusu, e, rica etti, buluştum, ona zaman ayırdım. Oturduk, tanıştık. E, kendisi de emekli olmuş. Buralarda ne yapabileceğini, nasıl yapabileceğini konuştuk. Kendisine yol göstermeye çalıştım. E, sonuçta bir mühendis arkadaşla Özbekistan'da çalışıyordu. O da böyle bir e, inşaat e, konusunda bilgisi vardı. İkisini buluşturdum. Bir yol göstermeye çalıştım. E, tanıdığı bir e, arkadaşının e, taşeronluk yaptığını, kendisini çağırdığını söyleyince çok uygun olduğunu, bir an önce oraya gitmesini ve bu işi yapmasını söyledim. Umarım e, o işi başarırlar. Çünkü e, Tayland'da öncelikle insanların e, ikamet konusu vardır. Yani ikamet konusu önemli bir konu. E, ikameti halledebilirsen e, sorun hemen hemen bitmiş olur. E, yani birçok e, açıdan bitmiş olur. Emekli olduğu için emekli vizesini de alır ve rahatça e, yaşamasına devam edebilir. E, bu videolarımın e, iyi bir tarafı, güzel insanlar ve dostlar tanıdım, arkadaş oldum, samimiyet kurdum. E, hatta Azimet Bey diye bir arkadaşımız var. Galiba on altı ülke gezdiğini söylemişti. Hatırladığım kadarıyla bir ülkede artık yaşayabilme şansı arayabilmek için, bulabilmek için on altı ülke gezmiş. Şu anda Şili'de, bu ay sonu Türkiye'ye dönüyor. Ayın, Ocak ayının on beşinde de buraya gelip <clears throat> buraya yerleşmeye çalışacak. Ona ev arıyorum. İyi insanlar, yeşil pasaportları var ama düşünebiliyor musunuz? İki insanın da yeşil pasaportu var, hem eşinin hem kendisinin, ama Türkiye'de yaşam ortamı ya da geçinebilme ortamı kalmamış. Onlar da kendilerini yaşatabilecek, ayakta kalabilecek <clears throat> bir yer arıyorlardı. Benimle tanıştıktan sonra bu kararı verdiler. Ben de elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Bu nedenle de arkadaşlarımı hep anlatıyorum videolarımda. Ben burada herhangi bir şekilde otel çalıştırmıyorum, ev kira etmiyorum. Yani ben bir emlakçı değilim. E, seyahat acentesi, rehberlik gibi işler yapmıyorum. Ben burada yaşıyorum. Ben buranın kötü adı yüzünden e, buraya gelen e, YouTuber'ım diyen genç arkadaşların gece hayatını çekerek burayı e, farklı lanse etmelerinden rahatsız oluyordum. Oysa ben sekiz yıldır burada yaşıyorum ve buranın ne olduğunu biliyorum. Kaldı ki bir Taylandlı bayanla evlilik yaşadım. <clears throat> Hiç de pişman değilim. E, ayrıldıktan sonra da iyi dost, iyi arkadaş olarak e, devam ediyoruz. E, Tayland'da o videolarda bahsedildiği gibi olayların olmadığını anlatabilmek için e, ve de Tayland'da gezmeye gelenlere sadece gece hayatının dışında e, bir şey olduğunu, e, gezilebilecek çok güzel yerler olduğunu, değişik insanları tanımanın farklılığını ve özellikle e, yemek çeşitlerini anlatmaya çalıştım. E, tabii ki e, at gözlüğü takarak sadece gece hayatı için buraya gelenlere sözüm yok. E, onlar e, zaten Tayland'ı gördüm demesinler. Tayland'ın gezilecek, görülecek gerçekten çok yeri var. Çok da güzel insanlar, sinirleri alınmış, kavgayı sevmez. Kolay kolay kimseyle kavga etmezler. Gerçekten saygılılar ve burada en önemli şeylerden birisi, siz yabancı olduğunuzu hissetmiyorsunuz. Burada birinci sınıf vatandaşmış gibi yaşıyorsunuz ama burada yaşayabilme ortamını sağlarsanız nasıl olacak onu da videolarımda anlatıyorum işte. Bugün de sizlere uzun süreli e, video, video, pardon vize beş artı beş on yılı e, bulan uzun süreli oturma vizesini anlatacağım. Bu vizenin adı L T R, L T R vizesi. E, ve bununla ilgili vizeyi anlatırken e, önümüzdeki videolarda, çünkü e, gelen talepler var, onları yapacağım. Öğrenci vizesini anlatacağım. Öğrenciler var, öğrenci vizesi alanlar var. Türkiye'den gelip burada okumak isteyenler var. Burada sadece Tayca okumuyorlar, İngilizce okuyabiliyorlar. Onları anlatmaya çalışacağım. Yine bir başka vize çeşidi var. O da <clears throat> e, Tayland'da elit vizesi beş ve yirmi yıl içeren e, bir vize var. Onu da anlatacağım.
E, yani e, önümüzdeki günlerde bu iki videoyu da yapıp sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizlerden de istediğim e, sosyal medyada videolarımı paylaşarak, eşinize, dostunuza duyurarak e, ve videolarımı da sonuna kadar izleyerek bana yardımcı olmanız. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Videolarım öne çıksın diye. Çoğu arkadaşım bu kadar kısa zamanda bu kadar e, takipçi iyi bulmuşsun diyor. E, teşekkür ediyorum bütün takipçilerime ama e, sonuçta e, bin takipçiyi mutlaka bulmam lazım bir yıl içerisinde ve beş yüz saati de geçmem lazım ki e, YouTube algoritmasında öne çıkabileyim. Videolarım e, başkaları tarafından da görülebilsin. Evet, e, bugünkü konumuza başlayalım. beş ve beş diye, yani beş yıl ve beş yıl e, artı beş yıl olarak e, adlandırılan uzun süreli vize, L T R ya da L T R vizesi, bunları açalım. on yıllık vize içindir bu. Önce beş yıl süreyle verilir. Niteliklerini e, karşılaması halinde bir beş yıl daha verilir. Bu vize on yılla sınırlıdır. on yıldır ama devam eder. Daha sonra da yeniden bir beş yıla müracaat edebilir. Bu vizenin faydalarını anlatmaya çalışayım. Bu vizeyi sonuna kadar anlatmayacağım. Zaten yarısına kadar biraz anlattığımda anlayacaksınız ki bu vize benim izleyici kitleme hitap etmez. Yani cebinde yüklü parası olanlara hitap eder. Ben şimdi anlatmaya çalışayım. Bunun önce faydalarını söyleyeyim. Tayland'daki uluslararası E, e, havaalanlarında hızlı takip hizmeti, yani V I P hizmeti yapılır ve bunu bir Taylandlı takip eder. Yani onun ona o vize, vizeyi almışsa e, zaten iletişim kuracağı yerler kendisine verilmiştir. E, ben geliyorum dediğinde havaalanında her türlü destek verilir. Çoklu e, yeniden giriş izni dahildir. Hani hatırlar mısınız vizelerde, vize konularında bahsetmiştim, emekli vizesi e, veya e, ne bileyim work permit de buna dahil birçok vizede eğer siz burada bir yıllık vize almış iseniz dışarıya çıktığınızda vizeniz bozulur. E, vizeniz bozulmasınız diye re-entry diye bir e, işlem var. Yani geri geliş vizesi almanız lazım. Ya e, göç ofisinde alacaksınız ya da havaalanından çıkış yaparken e, soracaksınız. Zaten ofisi gösterirler. Kalabalık da olmuyor. Orada gir, tekrar giriş vizesi, yani re-entry alırsınız. Tek giriş için bin iki yüz, e, çoklu girişler için de yani on defa yirmi defa da e, Tayland'dan başka ülkelere gitseniz e, Çoklu giriş yapsanız üç bin baht gibi bir para ödüyorsunuz ve vizeniz bozulmuyor. Ama bu söylediğim uzun süreli vizede, yani L T R vizesinde çoklu girişte vize bozulmuyor. Çünkü ayrıcalıklı bir vize. Tayland'da çalışma izni dahildir buna. Oysa biliyorsunuz ki emekli olan birisi Tayland'da çalışırsa ve polis tarafından yakalanırsa deport edilir. Ya da herhangi bir şekilde burada vizesi olan birisi e, çalışırsa e, kesinlikle öğrenci de olsa ya da e, işte benim gibi emekli de olsa çalışma izni yok. Çalışma izni olanlar da zaten e, çalışma iz-, izniyle ilgili konular dışında görünemez ya da çalışamaz gibi e, şeyler var. E, dolayısıyla da <clears throat> bu uzun süreli vizede Tayland'da çalışma vizesini de almış oluyor. Hem de her dalda, her konuda çalışabiliyor. Erişim kolaylığı var. E, Tayland'da Taylandlı'ya bir e, yabancı istihdam var. Biliyorsunuz ki burada e, bir iş kurdunuz. E, kurduğunuz iş diyelim ki bir restoran veya bir e, kafe. Orada çalışamazsınız. E, Taylandlı ortağınız yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz. Siz yetkiyi aldınız. E, yani müdürlüğünü ve yetkiyi alarak bu işi yapıyorsunuz. Ama siz bu işi yaparken dört Taylandlı çalıştırmadan kendi iş yerinizde çalışamazsınız. Yani eğer siz çalışmak istiyorsanız dört taneyi, dört Taylandlıyı çalıştıracaksınız ve siz de çalışabilirsiniz. Veya bir başkasını da çalıştıracaksanız yine bir dört Taylandlı gerekli, gerekiyor. Ama bu söylediğim uzun süreli vizede bundan da muaf. Yani dört Taylandlıyı çalıştırmasına gerek yok. Kendisi çalışabilir. Böyle bir özelliği var. Yüksek vasıflı personeller için yüzde on yedi kişisel gelir vergisi. Yani bir de yaptığı işlerle ilgili böyle yüzde on yedi gibi kişisel gelir vergisi var. Tayland'da geri gönderilmeyen yurt dışı gelirler için vergi muafiyeti. Yani buraya getirdiği ve Tayland'dan geri gönderilmeyen mallar için de herhangi bir şekilde vergi ödemiyor. Vergi muafiyeti var. Peki bu uzun süreli vizeler için e, şu dört kategoriyi izleyelim. Çünkü dört tane kategoriye bağlamış e, bu uzun süreli L T R vizesi için. En az bir milyon U S D tutarında varlığa sahip olmak. Yani bir milyon dolar e, tutarında varlığa sahip olmak. E, bir milyon, milyon dolar ne yapıyor? Siz çarpın Türk parası ya da Tayland parası hemen hemen eşit zaten bildiğim kadarıyla. Bir çarpın bakalım ne yapıyor? Bu kadar varlığı olan bizim e, izleyici kitlemizde var mı bilmiyorum. İki, kişisel geliri minimum son iki yılda seksen bin yıl olarak, yani yüz altmış bin Tay, e, toplam dolar, yani bir yıllık geliri seksen bin, son iki yılda da yüz altmış bini bulması lazım bu vizeye başvurabilmesi için ya da bu vizeyi alabilmesi için. Evet, izleyici kitlelerimiz iyi dinlesinler. Herhalde bu e, söylediklerim e, birçoğumuzu e, hayal kırıklığına uğratabilir. Çünkü bu vize bizlerle ilgili değil. Zaten bu vize e, yani parası olan zenginlerle ilgili. Dolayısıyla da e, onlar ancak bu vizeye başvurabilirler. Kişisel gelirin kırk bin dolar yıl ile seksen bin dolar yıl arasında olması durumunda başvuru sahiplerinin minimum elli bin dolar yıl yatırım yapmaları gerekmektedir. Yani eğer biraz önce söylediğim rakamlar seksen bin yoksa ve seksen bin kırk bin arasıysa elli bin dolarlık da yatırım yapmaları gerekiyor. Onu tamamlamış olabilmek için. Yani bilmiyorum nasıl düşünürsünüz ee, ve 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 son olarak da Tayland'da iki yüz elli bin dolar gibi e, gerekmektedir. Yani bu vize bizlere hitap etmiyor. Daha devamı var bunun. Bunların devamını anlatmak bana göre zuldür. Niye? E, bizim izleyici kitlemiz zaten e, belli. E, Türkiye'den buraya gelmek isteyen, Türkiye'deki koşulları görüp e, yeni bir arayış içinde olan emekli ya da e, işsiz olan birileri e, bu şeyi zaten karşılayamaz. Bunun bir maddesini bile karşılama şansı yok. Dolayısıyla da bu vize bizi e, aydınlatmıyor. Peki bu vizeyi niye anlattın derseniz, bir izleyicim şöyle demişti. E, ben okudum, bir yerde yazıyor, diyor ki bu vize çok kolay. Evet, kolay. Parası olan için çok kolay. Ama bize göre kolay değil. Niye? Bizim zaten paramız yok o kadar. Yani biz burada işi nasıl kurabiliriz'e bakıyoruz. O yüzde kırk dokuz, yüzde elli birle nasıl yapabiliriz? Belki üç beş bir yerlerden borç bulduk veya üç beş birikimimiz var. Burada bir iş kurabilir miyiz anlatmaya çalışıyoruz. Ama burada e, bir milyon Amerikan dolarından bahsediliyor. Varlık sahibi olmak ve işte yıllık gelir, gelirinin şu kadar olması gibi. Yani bize hitap etmiyor. Bu nedenle de ben devamını okumak istemiyorum. Ama ben güncellenmiş e, iş bulma e, siteleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Sürekli böyle yeni e, siteler güncelleniyor. Çünkü talep var e, Tayland'da da iş konusunda. Türkiye'den buraya gelmeden e, bu konuda araştırma yapabilirsiniz.
Yeni güncelleş, güncellenmiş siteleri ben açıklama bölümüne yazacağım. Lütfen oradan o sitelerde araştırma yapın. Boşu boşuna Tayland'a gelmeyin. Orada kendinize uygun bir iş bulabilirseniz o zaman zaten yazışarak buraya gelebilirsiniz ve de çalışma vizesi yani work permit alarak burada yaşarsınız ki eşinizi hatta çocuğunuzu da beraberinizde getirebilirsiniz. Burada rahatlıkla yaşayabilir, çalışabilirsiniz. Yani meslek çok önemli burada. Kaynakçı, elektrikçi, kalifiye eleman arıyorlar. Bu tür elemanlar eğer böyle bir iş bulurlarsa burada elli bin, yüz bin gibi paralar kazanabilirler. Bu da Türk parasıyla da aynı değerde oluyor. Yani iyi bir birikim de yapabilirler ama böyle bir işi bulmadan Türkiye'ye gelip boşu boşuna hayal kurmayın, hayal kırıklığına uğrasınız. Unutmayın, e, Tayland e, dünyadaki bütün ülkelerin ekonomisini ve insanlarını biliyorlar. Yani çok iyi tahlil ediyorlar ve burada bize iş verirken gerçekten de vasıflı elemansanız iş veriyorlar. Ama yine şunu belirteyim, aynı vasıflara sahip bir e, Avrupalı, bir Amerikalı ki Amerikalılar zaten e, ayrı koşullara, ayrı özelliklere sahipler. E, onlar e, burada bambaşka bir şeyler yapabiliyorlar. Bizim hiçbir belgemiz geçmezken onların her belgesi geçiyor tabii ki. E, ama böyle bir iş konusunda bize beş veriliyorsa onlar on alabiliyor. Çünkü onlar da biliyor ki Avrupalı bu işte daha iyi. Belki bizim çok çok iyi olduğumuzu düşün, yani iyi olabiliriz ama onlar ona pek inanmıyorlar. Bu nedenle sizi tanımadan, sizi görmeden e, ve ilk verecekleri maaşlar düşük olabilir. Ama bu siteler üzerinde, açıklamaya koyacağım siteler üzerinde araştırma yapabilirsiniz. Özellikle daha önceki videolarımda da belirtmiştim. İngilizce öğretmenleri Türkiye'den gelebiliyor. Avrupalılar gibi bizimki de biraz değerli. Çünkü burada en çok Filipinler çok düşük ücretlerle İngilizce öğretmenliği yapıyor. Ama bir de İngilizce ders veren, yani İngilizce dil öğreten değil de İngilizce matematik, İngilizce fizik, kimya anlatan öğretmenler var. Tabii ki burada da fiyat değişiyor. Bu tür öğretmenlerin fiyatı değişiyor ama gene öncelik e, ana dili İngilizce olan e, İngilizce öğretmenleridir. Bunu da belirteyim. Ama verilen maaş belki ilk etapta küçük olabilir. E, ama kendinizi tanıtır ve ispatlatırsanız, ispatlarsanız o zaman <clears throat> her şey değişebilir. Ben videoyu burada bitirmek istiyorum. E, bundan sonraki videolarımı zaten söylemiştim. Dolayısıyla da e, Sizlere açıklamalar yapacağım yeni konularda. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.